Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayız. Tabii ki Forever Gamers'tan Mervan ve Bülbül TV'den Sarp'la beraber.
<laughs>
Evet beyler, ben yola çıktım. Bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim, sağ olasın.
Hoş bulduk abi. Ben Ceneve yolunda bekliyorum sizi abi.
Abi ben de kaldırımdayım.
Tamam abi, ben de sen tamam, sen kaldırımdasın abi.
Şey bekliyorum abi. Seni bekliyorum abi.
Ben de şu an ışıklarda bekliyorum.
Tamamdır abi.
Bakalım hepinizi yoldan toplaya <laughs> toplaya gideceğim.
<laughs>
Topla abi, topla sen bize. Toplayın sonra bizi toplamasın.
<laughs> Aynen.
Abi sormayı unuttum.
Aynen.
Senin tır ne abi? İyi bir şey mi Allah için? <laughs>
Abi Scania.
Ya ben Iveco ya.
Yani ya.
Kim beddua etti bana?
<laughs> Iveco.
Ya kim beddua etti? Bir de 25 ton.
Abi sana gazoz kamyonu vermişler, Bedford.
Abi 25 ton yük var bir de. Ben gidemeyeceğim ha.
<laughs>
Abi ne kadar ne kadar kötü bir tır değil mi Sarp?
Abi.
Evet ya.
Abi belki Iveco'nun üst modelidir yani.
Çok berbat. Abi bu kırmızı ışık buga mı girdi ya hiç?
İnşallah.
Abi çok uzun sürüyor.
Abi geç gözünü seveyim ya.
Tamam tamam, geliyorum ya.
Abi inanılmaz uzun sürüyor.
Zaten Mobese'de yokmuş abi, söylesenize bana.
<laughs> Mobese yoksa geçeceksin aga.
Mobesesiz yerlerden.
<laughs>
Aynen, Mobese yoksa ittireceksin ya. Ne bekleyeceğim abi?
Abi bak hadi ben sizi bekliyorum bak.
Tamam abi, ben de şu an
Heh, gördüm ben Selim abi. Sky abi
yola çıktım. Bas gaza abicim, sen bas gaza.
abi asaletini yerler senin ya.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
<laughs> Gelişini yediğim.
<laughs> Abi yollar gidişine kızlar duruşuna hasta. Ver gazı.
<laughs> Abi bu arada arkadaşlar şey var şimdi. İlk kez sanırım ilk yapanlar arasındayızdır. Üçlü facecam deneyeceğiz.
Evet abi, her taraf facecam olacak. <laughs>
Aynen.
Aynen. Üçlü facecam.
Abi videonun neresine koyacağız 3 tane facecam'i şimdi?
Abi ben hemen kafamda şey yaptım. Yerlerinizi belirledim.
Aynen.
Sağda ben olacağım. Solda Sarp, ortada sen. Seni ortaya <laughs> alacağız.
<laughs> Evet.
Heh. Seni ortaya ben de ortaya alacağım.
Üstte abi.
<laughs>
Abi tamam Selim abi anlarım da Sarp almasın ya.
Aynen aynen.
Evet.
Abi Sarp'lı benim yani ortaya gitmek bilmiyorum. Senin için çok takla durumları olabilir kardeşim.
<laughs>
<laughs> Sen kimi ortaya alacaksın?
Abi bilemiyorum yani.
<laughs>
Mervan?
Abi iki birim bir sağımda birisi solumda birisi yani ben bir ona vururum bir buna vururum.
Aynen abi aynen. Ne iş abi, 90 kilometreyle dönün diyor. Lan zaten 90 kilometre yapamıyoruz ki.
<laughs> Abi ya.
Bilmem kaç ton şeyimiz var. Kağıt götürüyorum ben abi.
Abi ben ne? Ben yedek parça götürüyorum, 18 tonluk bir yüküm var abi.
18 ton, 23 tonda bende. Sarp sende kaç ton var, ne var?
25 ton iş makinesi.
Of.
<laughs>
Uranyum vermediler mi abi sana?
Yok abi yok, uranyum nerede ya?
Sarp o iş makineleri de düşürürsün sen dorseden. <laughs>
Abi ya ulan.
Mervan. Mervan daha önce biliyorsun değil mi? Buna uranyum diye iş makinesini kakalamışlardı.
Hatırlıyorum abi.
<laughs> Bir de diyor ki abi diyor ben diyor uranyum kullanıyorum diyor.
<laughs> Çok fenaydı. Şu <laughs>
İşte diyor tehlikeli bir adamım ben, psikopatım diyor yani. Arkasında koskocaman kepçe var. <laughs> Psikopatım ben.
Psikopatım ben. Abi.
Evet.
Bir dakika ha tamam.
Çok fenaydı. Abi önümde dorse taşıyan biri var, ona bastım gidiyorum 94'le ama.
Aynen abi. Bu arada çok temiz bir oyun oynuyoruz. Bu sefer çok fazla kasmıyor. Bilmiyorum, en azından benim için öyle.
Aynen abi olabilir. Abi Lyon boştu sanki. Bende de aynı şey oldu çünkü.
Evet. Hop abicim biz tehlikeli bir dönüş aldık.
O İrekom'da navigasyon var. Kapa navigasyonu. Kapa abi.
<laughs> Sarp neredesin? Aa gördük seni. Çekmiş çekmiş. <laughs>
<laughs>
Sarp var dizgeyi çekseydi.
Abi ne yapayım, çekemedim ya.
Abi bu kim? Taklaya gelmiş. Ulan Sarp sen misin?
<laughs>
Abi çıkamıyorum.
Hayır niye kim diye soruyorum ki ben. Hop! Abi!
Oh!
Hasar var mı Sarp?
Biraz.
Ucundan değdirdik abi.
Bakayım.
Abi 2 saattir gülüyorum, gözünü seveyim.
Abi.
%9 ya. Bir dakika abi, gel buraya, çarpacağım sana.
Abi gel.
<laughs> Yok abi %9
<laughs> Karnım ağrıdı. <laughs>
<laughs>
ama yük %2.
Aynen derler ya gülmekten göbeğim çatladı diye.
Abi Euro Truck'ta taklaya gelmiş birini görüyorum ve bu kim diyorum yani.
<laughs>
Bunu kim diye sormam bir kere hata yani. Bu kesin Sarp'tır.
Abi niye?
Çok iyiydi ya.
<laughs>
Abi alt tarafı yukarıya piknik kurdum ben, ne yapayım?
<laughs>
Sıkıldım abi, bekle bekle.
Abi yani taklaya
Allah'ım ya.
Ya 25 ton yük var, ben nasıl geleceğim ya?
gelmiş.
Neyse.
Ya 25 ton yük var da senin araç nane.
<laughs>
Bak bizde de 23 ton var.
Hop.
Abi altımda 600 beygir, arkamda 13, 10 kaç 18 ton muydu abi? 18 ton var.
Abi
Selim abi yol ver, yolu ver.
gel abi gel, düz çizgi bak. Bak burası dönüş. Bak burada sollama yaparsan taklaya gelirsin. Gel abi.
Geliyorum abi, bekle, bekle.
Abi o Kaan'ı arabasıyla nasıl geçeceksin sen beni? Geç.
Geçeceğim, geçeceğim.
Abi lag yüzünden birbirimizin önüne kırmayalım lütfen.
Aynen abi, dikkat edelim.
Abi Sarp'ın Aa, yok pardon arkadaki şeymiş ya. Allah Sarp geliyor bir dakika.
Abi Sarp geliyor.
<laughs> Vay.
Tehlike.
Abi Sarp geliyor. Bir dakika abi.
25 ton iş makinesiyle. Aa.
Yok abi.
Warning, warning.
<laughs> Akıllandık bir kere.
O. Ya sen ne yapıyorsun? Dur.
Abi o bir kere olur. <laughs> Oh geldi yola bak. <laughs>
Abi adama bak ya.
Abi inandı adam.
Abi ne?
Abi ben de risk ederim ne var sanki yani.
<laughs> Ulan yavaşladık iyi mi?
Hop.
<laughs>
Birader yol ver. Bak.
Of.
<laughs> Abi ne yapıyorsun ya?
Sarp. Sarp. Sarp niye önüme kırıyorsun Sarp'cığım?
Ne kırmadım abi. Sağ sinyal veriyorum, görmüyor musun?
Hasarı kaç?
Bakayım abi.
Oo yağmur yağıyor abi.
Oo!
En sevdiğim.
Oo! Abi dikkat.
Of abi bu ne? Alex Brezil'le kapışacaksın.
<laughs> Abi dikkat.
Hop. Abi dönüş dönüş sakat.
Abi.
Lan yavaş dön öküz.
<laughs>
Öküz ya. Ulan çarpıyordu ya.
Sarp ne oldu?
Abi son anda kurtardım kendimi ya.
Sarp bence sen o senin o konteynerin üzerindeki iş makinesine bin gel abi.
Oh, oh, aman. Abi, abi adamın gelişe bak.
Of! Of abi adam çok pis geliyor.
Oo!
Oo, Selim abi tak.
Çok pis geliyor lan, makas atıyorum.
Selim abi.
<laughs> Makas atıyorum.
Oo. <laughs> Makas attı adam.
Abi bu neydi be?
Abi adamların gelişe bak.
Aa bak bak.
Abi görmen lazım.
Gelenlere bak.
Sarp geç.
Gelenlere bak.
Geç lan, durma lan, durma geç.
Allah Sarp geliyor. <laughs>
Ay yalnız bir şey değil mi?
Abi nasıl geliyor ya?
Selim abi sen makas attın ya, o ara sana bir şey olacak diye nasıl bakıyorum var ya, korkuyorum böyle. Selim abi taklaya gelecek.
Abi benim videoda göreceksiniz nasıl makas attım elemanlara.
Neyse ya, aşağı yazdıracaktım bunları ama.
Abi o neydi be? Yalnız Mervan senden kaçarken bize tutuldular elemanlar.
<laughs> Abi adam bana çarpmamak için kırdı direksiyonu, iki kez yan yatırdı. Sana geldi bu sefer o an.
Aynen ya. İki tane geldi hem de. Dorseleri falan da yok. Serseri mayın gibi geziyorlar.
Sarp. Abi, abi yapma abi.
Abi vur dorseyle.
<laughs>
Yapma, yapma bak.
Vur, vur dorseyle.
<laughs> Çekerim önüne.
Tamam geçtin geçtin, izin verdim hadi.
Abi bu arada yağmur yağıyor bende. Sizde durumlar nasıl?
<laughs> Yok abi.
Nasıl?
Yok abi, yağmıyor.
Yağmıyor abi bize.
Abi önden birisi daha geliyor, dikkat. Abi dikkat.
Hop.
Aman.
Abi yağmur yağdı bende. Ya bu server'ın hava olayını ayarlayamamışlar anladığım kadarıyla.
Hop kardeşim yavaş gel.
<laughs>
Abi neredesiniz siz?
Abi ne işti ya?
Ben bastım gittim.
Hayır yani
Biz yavaşız biraz ya.
abi çok büyük bir kazanın eşiğinden döndük ya arkadaşlar.
Evet. Allah korudu abi.
Abi vallahi kaçırdım ben. Boşla vites ya, vites boştayken abi yokuş tırmandım, gerisini siz düşünün.
Aynen ya. <laughs>
<laughs>
Evet, güzel bir dönüş al Sarp'cığım. Böyle bak yalpalıyorsun gene. Bak yalpalıyorsun. Bak tehlikeli gidiyorsun gene.
Ah gördüm.
Abi yok, bende tehlike ne var abi, biz tehlike adamı değiliz.
Aman. <laughs>
Abi Dijon. Ha, direkt gidiyoruz.
Düz devam abi. Abi Sarp'ın gelişe bak, gözünü seveyim. <laughs>
Abi adam vale yapıyor ya.
<laughs> Vale mi?
Abi adam benzin içerek geliyor. <laughs>
<laughs> Benzinci.
<laughs> Kardeşim hapçı mısın nesin sen ya?
Aa.
Ulan bu ne hal?
Şu benzincide bir duralım ya. Bir endamınızı görelim de bir marketten.
Abi, abi serseriler var burada, dikkat.
Oo.
Abi Konan geldi sana bir sürttü geçti. <laughs>
<laughs>
Ben bir benzin alayım da şirkete girsin.
Oo.
Abi ben de benzin alayım mı?
Hadi kardeş hadi.
Yok, benzinim idare eder ya.
Gider abi.
Ben benzin alıyorum.
Abi 24 kilometre kalmış ya.
Aynen. Hop kardeşim, bekleme yapma.
<laughs> Problem mi var?
Şşt, traktörlü, dozerle. Ulan sen bize niye şeritte yol vermiyorsun lan?
<laughs> Yine mi bak aşağı?
<laughs> İşte mevzuya giriyoruz şimdi. Akıllı ol kardeşim, öyle takla durumlarına getirme bizi bak.
Abi bak keserim önünüzü.
Hepimiz tırcıyız burada, ekmek parası için gidiyoruz.
<laughs> Abi kapatırım yolunuza bak, böyle keserler.
Bak bak önümü kesiyor bak.
<laughs>
Bak görüyor musun taklacıya?
Abi bak admin girdi oyuna. Stuart ID midir nedir o girdi oyuna.
Aynen ya, hadi sakin.
Hadi devam abi.
Hadi sakin. Hadi şu an.
Abi admini taklaya getirelim mi? <laughs>
Abi.
Hayır abi şu an çok üçlü bir şekilde şirin şirin gitmezsek taklaya gideceğiz.
Oo!
Oo, lan yavaş oğlum.
Ayı <laughs> ya.
Evet abi. Üçlü konvoy. Üçlü konvoy. 10 numara.
Abi sıkıştırırsak ezeriz zaten adamları da işte. Yazıktır, günahtır.
Aynen abi.
Abi iyi güldüm ama ya.
Hop, iyi, Fransa.
Ne dersiniz? Bu arada arkadaşlar bu oyuna normal server trafiği gelir mi ya?
İnşallah.
Abi geçen gün şey oldu, oyuna giremedim, server fulldü ya.
<laughs>
Abi aşağıda şey yazdı, server is full please again 10 second falan filan dedi. Ya dedim yerim senin 10 sekundunu, bir baktım girmişim.
<laughs>
Evet abi, olaya giriş yaptık. Benim bayrak göründü beyler. Sizde durum ne bilmiyorum.
Benim de göründü.
Abi hepimiz aynı yere mi bırakıyoruz? Hayırdır inşallah.
Herhalde aynı yere bırakıyoruz. Çünkü Sarp biraz daha ileriden başladı.
Evet.
Allah oyun dondu abi. Aha oyunum donuyor. Aha da gene yüklenmiş abi bende.
Abi evet.
Abi neredesiniz siz?
Biz peşindeyiz abi.
Geliyoruz abi.
Ben Bulbul'un arkasındayım.
<laughs>
Bılbıl'ın. Hop. Bak arkasındayım diyorum ya, hemen frene basıyor.
Yok abi.
<laughs>
Frene basmıyorum.
Taklacı seni. Lag oluştu beyler. Lag oluştu. Cenevre'nin merkezinde lag var abi.
Gel abi arkamdan gel abi.
Nasıl?
Gel arkamdan abi.
Geliyorum abi, geliyorum.
Abi boşta arabayı barttırıyorum ki benzin şirkete girsin.
<laughs>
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 Hop şu ileride biri var.
Aynen.
Abi gene Sarp'ın gelişinde bir emelet yok.
Hop taklaya gelmiyor.
<laughs>
Ben soldan gidiyorum.
Abi ben de soldan gidiyorum.
Hadi be. Abi benim burada da kuyruk var ya.
Bizim yer nasıl Sarp? Boş mu?
Ups.
Hop.
Efsane.
Abi ya görüyorsun kardeşim, dönüş alıyoruz. Niye giriyorsun? Bak tırın burnunu götürdün işte.
İlk ben park ediyorum.
Vallahi abi aynı şey oldu.
Evet abi sen parkını yap bakalım.
Abi ilk parkı ben yapıyorum. <laughs>
Abi sen prosun ya o park olayında.
Estağfurullah abi.
Biz taklaya geliriz. Ha, burası da en sevmediğim garaj modeli. Oo, Bulbul da kapmış bir şeyler ya.
Abi benim burası çok rahat ya.
Bak bak adam tek hamlede bitirecek abi olayı.
Abi
Hop ilk ben koydum be. Eğit be.
koydun mu?
Koydum tabii ya. Var ya biz proyuz. Güvenen herkese selam olsun.
<laughs> Ya... <laughs> Pardon. <laughs>
<laughs> Ulan harbi nasıl bıraktım ama Selim abi.
Abi. Gördüm abi gördüm. Dur bakayım ben bırakabilecek miyim?
Abi işte tek seferde park eden tek sarp değil yani şimdi.
Yok abi taklaya geldim ben.
Sen taklaya mı geldin? İyi abi.
Aynen dur dur park edeceğim dur.
Aa gecikmeli dedi bana ya.
2 saat bekletirseniz beni öyle olur.
Ya 3 saat 36 dakika gecikmişiz. Abi çok yavaşsınız, gözünüzü seveyim.
Kaç saat?
<laughs> Abi 3 saat gecikmişim. Eksi 250 euro çekti ya.
Abi onlar tırı getirdiğimize dua etsinler bence.
Abi.
<laughs> Abi
Aynen. Tırı sağ salim getirdiğimize dua etsin.
Abi ben yine park edemiyorum ha.
Allah'tan hasar vermedim.
Abi sen zaten şey ya, sende proluk yok.
<laughs>
Lan bırak lan bu işleri taklacı.
Ben proyum abi. Pro park ediş.
Evet, sıkıyorsa düz yolda kapatın Selim abi. <laughs>
<laughs>
Evet abi şöyle bir olaya gireceğim bir dakika.
Gir abi gir, sorti yap, biz bekliyoruz.
Abi ben T'ye bastım yani. Ben şu anda kendi tırımı izliyorum burada.
Aynen ben de. Kendi tırıma.
Evet yan taraftaki panellere çıktık abi çok güzel.
Sen taklaya geldin değil mi abi?
Abi ben bu uzun yani kısa konteynerlar var ya onları hiç sevmiyorum.
Aynen abi. Onları ben de park edemiyorum.
Çok zor oluyor.
Abi dönmüyorlar ya. 2 saat böyle tersi yatırmaya çalışıyorum. Daha da şey oluyor.
Aynen aynen arada boşluk var yani. Hop taklaya geldik. <laughs> Abi ben bırakıyorum.
Tamam.
Ben kaçacağım. Evet arkadaşlar bitirelim.
Tamam abi.
Sen Mervan park ettin galiba.
Aynen abi.
Tamam. Evet arkadaşlar dilerseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Ara ara bu şekilde Euro Truck Simulator videolarına hep beraber devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.